Sahnelerimiz kapatıldığından beri güneşin etrafında tam bir tur attı dünya. Ona sorsanız lafı bile edilmez. Kısacık bir zaman dilimi. Bize sorsanız seyircisiz geçen 365 gün. O günden beri 39 tiyatro gün ışığı gibi birleştik Ankara'da. Ve karanlığın içinden bir güneş gibi doğdu Antiyap. 16 sahnesi, 300 sanatçısı olan dev bir özel tiyatro doğdu. Ve bir orman gibi kardeşçesine. Altında toplandığımız bu çatıya Antiyap dedik. Ankara Tiyatro Yapımcıları Derneği. Şimdi seyircimizle buluşacağımız günleri bekliyoruz. Bu hasret bizim.